Özgür aradı şimdi, kirli kaçmış. Korktuğum başıma geldi, inşallah buluruz. Nerede?
Burada bir şekilde bulacağım.
Öbürleri nereye gitti peki Özgür?
Bulacağım baba, bulacağım. Bir şekilde bulacağım.
Nerede? Kirli nerede?
Şu arabanın altında.
Kirli. Kirli. Gel benim oğlum. Erkek gel. Gel hadi gel. Gel lan. Ulan. Kirli. Gel. Gel. Korktun mu? Gel. Oğlum gel. Gel. Gel benim oğlum.
Korktu korktu. Baba sen eve bırak. Ben hemen şey.
Geç kalmışsın değil mi şöyle şey? Şu haline bak. Çok mu aradın bugünlere? He? Öbürleriyle örgütleştin. Onlar nereye kaçtı peki? Onlar nereye kaçtı kirli? Of ya of!